Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PlayStation'da kurallara uyma challenge çekiyorum arkadaşlar. Nasıl çekiyorum diyerseniz kırmızı ışıkta geçmeyeceğim. Adam ezmeyeceğim. Eğer ki ezersem on puanım var arkadaşlar ve bunlardan bir puanım eksiliyor. Hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, burada bir tane arabacık var. Arabacığı alıyoruz. Ve videomuz başlıyor arkadaşlar. Evet, bir dakika. Müzik galiba var. Müziğimizi kapatalım. Evet. Şimdi arkadaşlar yola odaklanmam lazım. Biraz hız yapabiliriz çünkü yani bu yollarda herkes hız yapıyor. Kırmızı ışıkta tam da geçiyordum. Bekleyelim. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet. Tamam. Buraya gitmeyi düşünüyorum. Bir arabayı bir sağa çekelim. Arkadaşlar garajıma da gidebilirim diye düşünüyorum. Çünkü benim ara arabalarım. Yani bunda bir şey yok bence. Evet arkadaşlar, yoldayım. Biraz geriye gidelim. Tamam, sıkıntı yok. Merhaba merhaba. Selamun aleyküm. Bak eğer ki var ya ben bu videoda bu challenge'ı çekmeseydim. Şunu senin o arabanı alırdım be. Aynı araba ama yine de benimki biraz kazalı. Hadi be. Evet arkadaşlar. Yeşil ışığımız yandı. Ve gidelim. Oy, az kalsın geçiyorduk. Bu arada bu ne zaman geçerse ben de o zaman geçeceğim. Dur bak kardeşim be, dur. Evet arkadaşlar, yeşil ışığımız yandı. İki saattir bekliyorum ya. Tamam. Burada geçebiliriz, sıkıntı yok. Tamam.
Şuradan dönelim. Tamam. Bu arada arkadaşlar burada arabamız biraz hararet yapıyor ya. Hadi kardeşim o klik açacağım hadi. Arkadaşlar eğer katta böyle tak tık tık sesler çıkıyorsa kumandadandır. O yüzden arkadaşlar. Bak kendisi çarptı, ben çarpmadım abi. Oğlum bir garaj için iki saat bekliyoruz ya. Tamam. Şu anda onda on puanla gidiyorum. Şu bak sen birazcık sen geçtin kardeş. Arkadaşlar aile niye ışık yanmadı be? Evet yandı. Yani bunlar ne zaman geçerse biz de o zaman geçireceğiz zaten. Çık kardeş. Ben de oradan gidiyorum. Galiba arkadaşlar kader ortağıyız. Hayır! Arkadaşlar bir dakika burada toparlayabilirim. Dur be. Dur be kardeş. Evet be. Sonunda. Bu arada arkadaşlar orada yolu karıştırdım. Teşekkürler. Bak benim gideceğim yol orası. Bak dur çarpacak ha şimdi. Hayır! Bir puanım gitti arkadaşlar. Bu sefer gitti arkadaşlar. Hadi çabuk. Şöyle. Tamam. Şu, şuralardan gidebilirim. Ve arkadaşlar yolculuk ne çok iyi. Arkadaşlar eğer ki cihaz, yani cihazım kasıyor diye düşünüyorsanız kasmıyor. Şey kasıyor arkadaşlar benim. Ee, nasıl desem. Arkadaşlar benim kamera kasıyor. Yani tabletten çektiğim için GoPro değil yani.
Tamam. Hayır, bu arabayı koymayacaktım. Evet arkadaşlar, şimdi Zentorno'muzu aldık. Bayağı iyi bu arada. Burası zaten kapalı alan. Arkadaşlar ben oynamayı devam edeyim. Bu video bu kadar uzun oldu. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.